Selam arkadaşlar. Muhtemelen bütün herkes biliyordur ve Blackpink kavgası oldu ve bu olay baya büyüdü ve bence bazı yerlerde hala devam ediyor. Ben de hem eleştirip olay hakkında konuşacağım. Bütün söyleyeceklerim kendi düşüncem, dinleyecekseniz buyurun dinleyin, uzatmadan başlayalım. Görüyorsunuz zaten Müslüman olan bir ülkede böyle hareketler sergilemesi. Acınası durum cidden ve sadece iç çamaşır giymiş gibi gözüküyor, buna da karşı çıkarsanız ne diyeyim. Tekrar söylüyorum, devam edeceğim de Müslüman bir ülkedesiniz, Müslüman bir ülkede nese davranıştı gösteriler düzenliyorsunuz. Gerçekten gülünç durumdasınız ve bazıları hala buna karşı çıkıyor, iyi misiniz? Kitleniz on yüksek değil, rezalet bir grupsunuz. Hiçbirisine sansür koymuyorum. Görün izleyin yaptıklarını, görün diye şimdi derler bazı manifamlar Blackpink'e böyle ve performans sergiliyor diyen olursa ki olmaz muhtemelen, çünkü neredeyse herkes bu bilgiyi biliyor, onlar bizim dinimizden değiller, dinlerini araştırmadım bilmiyorum ama yabancı oldukları için bu bilgiye de sahip değiller. Diyecek bir şey bulamıyorum, bunu da yapmazsınız gerçekten, yazık yapıyoruz kızlarıma, şarkı sözü. Manifestin asıl anlamını geçtim, kendi arka öz bölgesine dokunup yapıyor, uz kızlarıma demeleri. Gerçekten zavallısınız, acıyorum. Ciddi misiniz siz bildiğiniz? Net pozisyonu bu hem cinsine yapıyor bir de hem cinsine geçtim bunu herkesin önünde Müslüman ülkede yapmaları, kendileri de Müslüman. Ciddi misiniz siz meke bu bildiğiniz kız kıza nese ilişkiye giriyor, bunları seyircilerin önünde açıkça yapıyorlar, kafanıza yazık, yüz ifadesini gördünüz zaten, ne anlama geldiğinde biliyorsunuz. Buna da karşı çıkan manifamlar olursa gerçekten acınası durumdasınız. Ne yapıyorsun kardeşim bunları? on yaş altı çocuklarda görüyor, farkında mısın? Bu görüntüler akıllarında yer edecek. Zaten gözaltına alınmışsınız, ortada diye bir şey kalmasın artık.
Ne diyeyim bilmiyorum, ortada her şey. Gelelim olay hakkında konuşmaya, linç konusu aşırı fazla abartıldı ve bunu Blackpink'i kötü düşürmek için adını kötüye çıkarmak için taklidi yapıp soyda suldu. İkbal yapanlar var, gerçekten bu kadar İleri gidemezsiniz. Gerçekten hepinize acıyorum. Ben kanalı yeni açtığım için bu videoyu çektim, amacım kavga çıkarmak değil, sadece kendi düşüncelerimi söylemek. Dün bir oyuna girdim, ile alakalı sekiz yaşında bir çocuk Manifest'in lanet olası on sekiz sergilediği gösteride adına oynuyordu. Gerçekten buna bir şey demezseniz ve manifestime laf karşısında bulur diyordu. Gerçekten hangi kafadasınız? Daha söyleyecek bir şeyim kalmadı. Kısaca yazık kafanıza, hala o sıfırdan beter grubu savunuyorsunuz.